Merhaba değerli öğretmenlerim. Karlı ve soğuk bir Erzurum sabahından günaydın diyorum sizlere. Bugün yine mülakat soruları çözmeye devam edeceğiz. Bugün yine yepyeni sorular, farklı, değişik, ne bileyim, sorulma ihtimali yüksek sorularla karşınızdayım. Hemen başlayalım isterseniz. İlk sorumuz gelsin. Türkiye, Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazları hangi antlaşma ile savaşmadan geri aldı? Cevabımız Mudanya Ateşkes Antlaşması. Ya bu şekilde sorulur ya da Mudanya Ateşkes Antlaşması hakkında bilgi verir misiniz diye sorulabilir. Buna göre kendimizi ayarlayalım. İkinci sorumuz, Alize rüzgarları nerelerde oluşur, nerelere eser? Görselde de gözüktüğü gibi Alize rüzgarları 30 derece kuzey ve 30 derece güney paralelleri çevresindeki dinamik yüksek basınç kuşaklarından ekvatora doğru esen rüzgarlardır. Yani kutup taraflarından ekvatora doğru esen o 30 derece kuzey ve güney paralelleri çevresinde esen rüzgarlarmış. Üçüncü sorumuz, siyasi partileri kim denetler? Evet, daha önce de benzer bir soru paylaşmıştım. Anayasa Mahkemesi denetler arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi bu denetimi Sayıştay'a yaptırır. Yani bir bakıma Anayasa Mahkemesi adına Sayıştay denetler de diyebiliriz. Hatta öncekinde direkt Sayıştay'ı yazmıştım. O detayı anlatmamıştım. Öğretmen arkadaşımızın birisi de not düşmüş. Hocam internette Anayasa Mahkemesi denetler diye, çok da doğru demiş. O detayı yazmayı unutmuşum. Burada tekrar ediyorum. Anayasa Mahkemesi adına Sayıştay denetler. Dördüncü sorumuz, özürsüz olarak bir veya iki gün göreve gelmeyen memura ne ceza verilir? Mevzuattan. Evet, aylıktan kesme cezası verilir arkadaşlar. Beşinci sorumuz, özürsüz veya kesintisiz 3 ya da 9 gün, 3-9 gün arası göreve gelmeyen bir memura ne cezası verilir? Bunda da kademe ilerlemesinin durdurulması cezası verilir. Altıncı sorumuz, bu yılki sınavda, yazılı sınavda çıkmıştı. Mülakatta da bu şekilde çıkabilir. EKYS mülakatında çıkmış bir soru. Fethiye Köyceğiz tarafında yetişen ve öz suyundan parfüm elde edilen ağaç hangisidir? Sığla ağacı arkadaşlar. Yedinci soru. Beyaz Zambaklar ülkesinde kimin eseridir? Ana teması nedir? Evet, Grigori Petrov'un eseridir. 20. yüzyılın başlarında Finlandiya'da halkın cehaletini, yoksulluğunu ve birkaç aydının öngörüleri sayesinde şahlanıp ayağa kalkışını anlatır. Bu kitap güzel bir kitap arkadaşlar. Mülakata gitmeden mutlaka okumanızı tavsiye ederim.
Hani olur da en son okuduğunuz kitap nedir, ne anlatıyor derlerse rahatlıkla ve sıkılmadan ya da ne bileyim işte bocalamadan anlatabileceğiniz bir kitap. Çok fazla değil, yani 150 sayfa civarı falandı yanlış hatırlamıyorsam. Ben iki defa okudum. Güzel bir kitap. Benim girdiğim mülakatlardan birisinde en son okuduğunuz kitap diye sorulmuştu. Ben o zaman Oktay Sinanoğlu hocamızın Bay Bay Türkçe kitabını okumuştum. Üzerinde konuş dediler. Bayağı da konuşmuştum. Yeni bitirmiştim yani bir hafta önce okumuştum. Bunu da okursanız daha kısa, daha kestirme, üzerinde söylenebilecek, konuşulabilecek çok şey var. Çok fakir, bir taraftan İsveç tarafından işgal edilmiş, ezilmiş, bir taraftan Rusya tarafından işgal edilmiş, ezilmiş. Umutları sönmüş bir halk var. Birkaç kişinin, birkaç aydının öngörüsüyle çalışıp başarıp ayağa kalkışını, bir toplumun ayağa kalkışını anlatan bir kitap tavsiye ederim. Mutlaka okuyunuz. Mülakata gitmeden önce son okuduğunuz kitap sorusu gelirse rahatlıkla konuşabilirsiniz. 8. sorumuz son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Müdafaa-i Hukuk Grubu yerine hangi grup kurulmuştur? Evet, cevabımız Felah-ı Vatan. Ömer Hoca bunu güzel anlatıyordu. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk Ankara Gar'a gidiyor. Ülkenin değişik yerlerinden gelen meclis üyelerini orada karşılıyor. Hepsiyle sohbet ediyor ve tembih ediyor. Kendisi İstanbul'a gidemediği için. Neden Ankara diye ben de düşünmüştüm. Belki içinizden soruyorsunuzdur şu anda. Çünkü ülkenin değişik yerlerinden İstanbul'a gidebilmek için trenle Ankara'dan geçmesi gerekiyormuş. Yani Ankara durak noktasıymış. Hepsi oradan geçiyormuş ve orada epey vekillerle görüşüyor ve diyor ki orada Müdafaa Hukuk grubunu kurunuz diyor. Başına beni seçiniz diyor. Ama gidiyorlar, hepsi söz veriyor fakat orada yapamıyorlar. Yani güçleri yetmiyor, engel oluyor. Her neyse artık o şartlarını bilemiyoruz. Herkesin o günkü şartlarını. Onun yerine Felahi Vatan grubunu kuruyorlar. Bu da bir ek bilgi olsun. Milletler arası antlaşmalarla kanunlar arasında uyuşmazlık olursa hangisi geçerli olur? Kulağımda hala çınlıyor. Ali Koç hocamızdan dinlemiştim. Cevabımız milletler arası antlaşmalar geçerli olur. Vatandaşlık içinde Ali Koç hocamızı öneriyorum. Onu dinledim. Yani 4 defa 5 defa sınava girdim dinleyerek hepsinde de full çekmiştim. Tavsiye ederim. Daha iyileri yok mudur? Mutlaka vardır. Ben onun anlatma tarzına ve tekrar etmesine alışmıştım. Onu dinledim.
10. sorumuz, ilk safari parkımız nerededir? Cevabımız Gaziantep'tedir arkadaşlar. 11. soru, TBMM'ye gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması ne kadar süre içinde sonuçlandırılır? Cevabımız 60 gün içinde sonuçlandırılır. 2 ay da verebilir ama gün olarak 60 gün olması daha mantıklı. Çünkü bazı aylar 31 çekebiliyor, 28 çekebiliyor vesaire. 12. sorumuz, Sivas Kongresi'nde çıkarılan gazetenin adı nedir? Hemen söyleyelim. İrade-i Milliye gazetesidir. Milli İrade. 13. sorumuz, Cumhuriyet döneminin ilk yüksek öğretim kurumu hangisidir? Yani Cumhuriyet kurulduktan sonra açılan, kurulan ilk yüksek öğretim kurumu hangisidir? Ben ilk defa duydum. Bu yazılı sınavda da çıkabilir, aklınızda bulunsun. Cumhuriyet'in ilanından sonra Yükseköğretim Kurumu olarak ilk defa Zonguldak Maden Mühendis Mektebi Alisi açıldı. Zonguldak Maden Mühendisliği, bizim anladığımız anlamda Zonguldak Maden Mühendisliği açılmış arkadaşlar. Türkiye'de ilk, dünyada ikinci deniz doldurularak yapılan havalimanı hangisidir? Evet, cevabımız Ordu Giresun arasında yapılan Orgi Havalimanı ya da en son zamanlarda Ordu Havalimanı da denmeye başlandı. Ordu Giresun Havalimanı arkadaşlar. Ordu'ya 19 kilometre, Giresun'a 21 kilometre mesafede tam ortada bir havalimanıdır. Edebiyatımızdaki ilk çeviri roman hangisidir? Evet, bunu Fenelon'dan Telemak diye ezberlemiştik 2018 yılında sınava girerken. Sorulmadı ama mülakatta sorulmuş. Bu çıkmış soru. Kim tarafından çevrilmiştir diye sorulursa Yusuf Kamil Paşa tarafından çevrilmiştir arkadaşlar. Bu da bir ek bilgi olsun. Hindistan'a İslamiyet'i götüren Türk devleti hangisidir? Evet, Gaznelilerdir arkadaşlar. Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 tane sefer düzenlemiştir. Bu da ek bilgi olsun. Ertuğrul Gazi şenlikleri hangi ilimizde düzenlenir? Osmanlı'nın merkezi başlangıcı olarak görülen Bursa Bilecik yöreleri aklımıza gelir. Bilecik Söğüt'te düzenlenir arkadaşlar. Yetiştirilmek amacıyla yurt dışına gönderilecek devlet memurlarından şahsen özel burs sağlayan memurlara verilen aylıksız izin süresi ne kadardır? Evet, 2 yılmış. 2 yıl aylıksız izin verilebiliyormuş yurt dışına gidecekseniz, kendiniz burs ayarladıysanız. TBMM'de karar yeter sayısı kaçtır? Bunu ben başta anlamadım. Epey düşündüm karar yeter sayısı derken herhangi bir karar almak için yeterli sayı kaçmış? Toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Yani toplantıya kaç kişi katıldıysa onların salt çoğunluğu kadar olması gerekiyormuş. Ancak Bu sayı üye tam sayısının dörtte birinin bir fazlasından az olamaz. Üye tam sayısı dediği mecliste kaç tane milletvekili var? 600 milletvekili var. Dörtte biri nedir? 150. Ondan bir fazlası olacak 151. Yani 151'den daha az olamaz. Karar çıkması için en az 151 milletvekili şart. 150 ile çıkmaz. 149 ile çıkmaz arkadaşlar. Barok tarzı ile yapılan ilk cami hangisidir? Evet. Kapalı çarşı girişinde bulunan Nuru Osmani Camii'ymiş. Nuru Osmani Camii. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.